Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Aynı miktar X ile birleşen diyorsa hemen X'leri eşitliyoruz arkadaşlar. X iki Y altı yaptım. Şunun birinci bileşiğin X'i bir taneydi. İkinci bileşikte iki tane X. O yüzden birinci bileşiği iki ile çarptım. X iki Y altı oldu. İkinci bileşiğimiz X iki Y üçtü. Aynı miktar X yaptık. O zaman Y'lerin oranına bakarsak birinci bileşikte daha fazla Y var. O zaman birinci bileşiğin kütlesi ikinci bileşikten küçük demiş. Yalan. Aynı miktar Y ile diyorsa bu sefer Y'leri eşitleyeceğiz arkadaşlar. Zaten bileşiklerde Y'ler eşit. Y'ler aynı iken X'lere bakıyoruz. Birinci bileşikte daha az, ikinci bileşikte daha fazla. İkinci bileşiğin kütlesi daha büyüktür. Doğru. Çünkü ikinci bileşikte X sayısı daha fazla. Y'nin kütlece yüzdesi diyor. X iki Y altı, X iki Y üç. İlk önergeye göre X'leri eşitlemiştik zaten. Y oranı daha fazla olan birinci bileşik. O zaman birinci bileşiğin kütlesi daha büyüktür. İkinci bileşik daha büyük olamaz. O zaman doğru cevabımız yalnız iki, Antalya.